Derya Hanım.
Buyurun.
Derya Hanım, bir gönderiniz varmış.
Neymiş o?
Bilmiyorum. Kontrol ettik, herhangi bir sıkıntı yok. İsterseniz size teslim edebilirim.
Kimdenmiş?
Gönderici olarak Yavuz Karasu yazıyordu.
Teşekkürler.
Bana ihtiyacın olmasa bile her zaman yanındayım. Benden nefret etsen bile. Bilmeni istediğim tek şey şu. Benim sana ihtiyacım var.
Yavuz, buradan çıkarsak her şeye yeniden başlamayı düşünür müsün?
Neye mesela?
Yeni bir aşka mesela.
Ben o konuyu kapattım Derya. Kapatmıştım. Sonra karşıma sen çıktın.
Günaydın.
Günaydın. Gitmem lazım. Turun Usta rahatsızlanmış.
Gitmek zorunda mısın?
Geleceğim canım. Sen her sabah böyle güzel uyanacaksan, ooo işimiz var.
Güzel mi?
Çok. Elimden gelse resmini yapar duvarıma asarım. Sevgilim.
Bunu duymak ne güzel.
Derya Hanım, istediğiniz dosyaları getirdim.
Teşekkürler.
Komutanım Derya biliyor mu? Yani devlet için çalıştığını.
Yok bilmiyor.
Artık anlatsam mı komutanım?
Anlat desinler anlatırız. Sus derlerse susarız kopuk.
Bir gün kendi anlayacak zaten. Kim bilir nasıl sevinir.
Belki de söylemek lazım. Yolun sonuna geliyoruz.
O ne demek komutanım?
Ne demekse o demek. Boş ver. Sen hiç aşık oldun mu Kopuk?
Bilmem. Olmadım herhalde.
Kopuk, sen daha yaşadığın hayatın farkında değilsin.
Usta o ne demek şimdi?
Evladım, hiç aşık olmayan adam olur mu?
Usta olmadım, ne yapayım? Karşıma biri çıkmadı.
Ben sana aşık oldun mu diye sordum. Bir kadına aşık oldun mu demedim ki.
Ya siz benim iyice kafamı karıştırıyorsunuz ha. Ne yapayım, elektrik direğine mi aşık olayım, neye aşık olayım?
Aşk dediğin öyle bir şey değil.
Nasıl bir şey usta?
Aşk dediğin bu yaşadığımız kainatın mayasıdır. Yaratılmış her zerrede bir aşk vardır.
Vatan aşkı bayrak aşkı sayılıyor mu?
Sayılmaz mı? Hem de alası, dik alası.
E tamam o zaman, ben çok krala aşık olmuşum, sıkıntı yok. Komutanım iyi misin?
İyiyim iyiyim, sorun yok.
İyi görünmüyorsun komutanım. Böyle betim benzin attı ya.
İyiyim dedim ya oğlum, uzatma.
Yavuz, iyi görünmüyorsun.
Komutanım bir hastaneye gidelim mi ha? Ne dersin?
Dur oğlum, ortalığı ayağa kaldırma, dur.
Komutanım içli içli öksürüyorsun. Korkutma bizi.
Oğlum sana uzatma dedim ya, bir şey yok.
Kan mı o komutanım?
Yavuz, bu kan iyi bir şey değil. Hadi bir hastaneye gidelim.
Gerek yok.
Ne demek gerek yok komutanım? Öksürüğünden kan geliyor, insan niye gider ki doktora? Bak komutanım falan dinlemem, sırtımı yükler götürürüm seni, koparmayın beni.
Sakin ol Kopuk.
Olmayacağım komutanım. Usta bir de sakin ol diyor ya.
Yavuz, kopuk haklı. Bizden gizlediğin bir şey mi var?
Komutanım kurban olayım, bak bir şey varsa söyle.
Kopuk ne yapar ne eder bir çaresini bulur.
Sakin ol Kopuk, dur.
Komutanım çatlatacaksın hadi anlat.
Ben aranızdan ayrılıyorum.
Ha? Ne demek şimdi bu?
Yeni görev falan mı komutanım?
Yeni hayat diyelim. Daha huzurlu, daha sakin olacak. Öyle umut ediyorum.
Nereye komutanım, korkutma bizi.
Ben ölüyorum Kopuk.
Doğruları mı istiyorsun?
Evet.
Tamam yaptım. Yaptığımı sandığın her şeyi yaptım. En başından beri sakladım senden. Haklıydın. Feyzullah'ın düğününde seni vurmaya gelenleri ben indirdim. O depoda vurduğun kişi bendim. Benim kan lekelerimdi onlar. Bir sürü insan öldürdüm. Öldürdüm. Ve işin kötüsü ne biliyor musun? Vicdanım gram rahatsız değil.
Sen ciddisin.
Evet, yakalanana kadar da yapmaya devam edeceğim.
Hayırlı olsun. Geri dönmüşsün.
Döndüm. Soruşturma bitti.
Seni burada görmek çok güzel. Ama keşke biraz daha dinlenseydin.
Ben böyle durumlarda bekleyemiyorum biliyorsun. Hem gayet iyiyim, merak etme.
Bunlar ne? Hala Yavuz'u mu araştırıyorsun? Derya her şeyi itiraf etmedi mi?
Etti, evet. Ona gizli bir görevde olup olmadığını sordum. Değilim dedi. Sıradan bir tamirciyim. Hepsini kendi başıma yaptım dedi.
Evet.
Sami'nin cesedini bulduğumuz gün. Onu öldürenin yerde kanını bulmuştuk. Hatırlıyor musun? O kanın Yavuz'a ait olması lazım. Ama DNA sonuçları öyle demiyor. Sence de tuhaf değil mi?
Dragan yaptı. Beni alıkoyduğunda vücuduma virüs sokmuş. Yavaş yavaş öldürecekmiş beni. Doğruymuş. Böyle yavaş yavaş ölüyorum işte.
Komutanım ciddi misin sen?
Kaç tane doktora gittim kopuk. Çaresi yok.
İlla vardır.
Yok, varsa da Dragan biliyor.
E Dragan elimizde söyler.
Söylemez. Tek pazarlık hamlesi bu. Ona o kozu vermem.
Başlarım kozuna, gözümüzün önünde ölüp gidecek misin yani?
Hepimiz öleceğiz bir gün kopuk. Nasıl olduğunun ne önemi var?
Var komutanım, sen koskoca sarı komutansın. Öyle elden ayaktan düşmüş öksüre öksüre ağzından burnundan kan gelerek ölemezsin. Biz askeriz. Ölmenin de bir raconu var.
Tamam, nasıl söyleyeyim? Hadi sen söyle.
Asker dediğin cephede ölür komutanım.
Artık asker değiliz, hatırlatırım.
Ne farkı var, o da görev bu da görev. Biz vazifemizin başında öleceğiz komutanım. Alnımızda kurşunla öleceğiz. Ceketimiz gömleğimiz alkanlara bulanacak. Öyle yataklarda hastane köşelerinde ölmek yok sana.
Tamam. O zaman ne yapacaksın biliyor musun? Baktın yataklık döşeklik oldum. Baktın elim ayağım tutmuyor. Hani diyorsun ya sarı komutan diye. Baktın komutanlık bir şeyim kalmamış. Su içmeye bile halim yok. Ne yapacaksın biliyor musun?
Ne yapacağım?
O zaman çekeceksin silahını. Çıkaracaksın şarjörünü. Tek bir tane mermi koyacaksın. Tutacaksın, dayayacaksın buna.
Yavuz. Ne yapıyorsun Yavuz?
Bam! Komutanın sizlere ömür, tamam mı?
Sana yazıklar olsun komutanım. Sen beni hiç tanımamışsın. Kopuk bu kurşun kendi kafasına sıkar, yine de sana sıkmaz.
Yapmazsan hakkımı helal etmem sana.
Eğer ben bunu yaparsam benim cesedimi şehitliğe değil çöplüğe gömersiniz. Beni bırakıp gitmene izin vermeyeceğim komutanım.
İzin versen de vermesen de ben gidiyorum Kopuk.
Sen hele bir öl. Gör bak ben sana neler yapacağım.
Evlat, bunun şifasının Dragan'da olduğundan emin misin? Dur bakalım. Sen bu doktor işini asla ihmal etme. Dur bakalım, Turan Usta burada. Daha ölmedi.
Ben bir Derya'yı göreyim.
Evet, kan Yavuz'a ait değilmiş. Her cinayetin sorumlusu da Yavuz olacak değil ya.
Ama bunun sorumlusu Yavuz. Kendi itiraf etti. O depoda bulduğunuz kan damlaları bana ait dedi. Eğer Yavuz devlete çalışmıyorsa ya da arkasında bir güç yoksa bu kanıtları değiştirmesi mümkün mü?
Bilmiyorum. Ama sence de bu meselenin üstüne fazla gitmiyor musun artık Derya?
Bilmem. Belki de haklısın. Ama çok yoruldum Eylem. Ben hayatım boyunca hep gerçeklerin peşinde oldum. İşim bu benim. Ama söz konusu Yavuz olduğunda gerçeklerden korkmaya başladım artık. Canım sıkan da bu.
Hoş geldin.
İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Geçsene. Hallederim ben, sağ ol.
Göreve geri dönmüşsün. Çok sevindim.
Sağ ol. Soruşturma bitti sonunda.
Başına o kadar bela açtım. Bir daha beni aramazsın sanıyordum. Şaşırdım.
Düşman değiliz sonuçta Yavuz. Biraz konuşmak istedim.
Dinliyorum.
Bugün Dragan'ın sorgusuna girdim. Gerçi istihbaratımız halletmiş. Güzel plan. Tüm saldırganları tek bir yere toplayıp hepsini etkisiz hale getirmek. Çok zekice değil mi?
Bence de. Çok pratik. Tek mekanda kesin çözüm. Bu Dragan denen heriften bir şey çıktı mı?
Pek sayılmaz. Beni senin hastalığınla tehdit edip pazarlık yapmaya kalktı. Seni sadece o kurtarabilirmiş.
Derya oturup onunla pazarlık yapmadın değil mi? Beni buraya onun için mi çağırdın yoksa?
Sen beni hiç tanımadın mı Yavuz? Ucunda kimin hayatı olursa olsun. Ben teröristlerle pazarlık yapmam. Bunun için çağırmadım seni. Dosyanı inceliyordum da gözüme bir şey takıldı.
Derya sana her şeyi anlattım. Hala mı devam ediyorsun? Yetmedi mi?
Sami'yi öldürdüğün gün depoda bulduğumuz kanın sana ait olduğunu söylemiştin. Ama DNA seninle eşleşmiyor. Birileri sonuçları değiştirmiş. Kafasına göre hareket eden, tek başına cinayetler işleyen bir adamın profiline uymuyor değil mi?
Sen ne istiyorsun ya? Ne istiyorsun Derya? Bilmen gereken her şeyi anlattım sana. İşlediğim bütün suçları itiraf yazayım, altına imzamı atayım dedim. Daha ne istiyorsun? Ha yok, illa beni içeri sokmana rahat etmeyeceksen tamam. Tamam, ona da tamam.
Anlamıyorsun değil mi? Ben sadece gerçekleri istiyorum. Sevdiğim adam bir kez olsun bana dürüst olsun istiyorum Yavuz. Çok mu şey istiyorum? Artık onu da istemiyorum biliyor musun? Seninle ilgili hiçbir gerçeği öğrenmek istemiyorum. Çünkü korkuyorum. Hayatımda ilk defa gerçeklerden korkuyorum Yavuz. Eserinle övün.
Tamam Derya. Tamam. Daha fazla ileri gidemiyoruz çünkü, tamam.
Yavuz halimi görmüyor musun ya? Çıldırmak üzereyim. Ama hala senden vazgeçemiyorum. Seni hala çok seviyorum, görmüyor musun?
Görüyorum. Görüyorum ve kendimden nefret ediyorum. Seni bu hale soktuğum için kendimden nefret ediyorum, tamam mı?
Yavuz.
Benden uzaklaşmak aldığın en doğru karardı. Acıdan başka bir şey veremem ben sana, tamam?
Yavuz. İyi misin? Yavuz. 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 Buradayım ben. Ben buradayım, tamam. Yavuz. Buradayım ben. Tamam. Hastaneye gidelim hemen. Ambulans çağırıyorum ben.
Dur dur. İyiyim ben, korkacak bir şey yok.
İyi falan değilsin Yavuz.
Derya, sakin ol. Zaten doktor bu nöbetleri geçireceğimi söyledi. Bilmediğimiz bir durum değil, sakin.
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun ya? Oturup ölmeni izleyecek değilim Yavuz. Olmaz.
Yapabileceğimiz bir şey yok Derya. Çaresi de yok. Tamam.
Savaşacağız. Birlikte savaşacağız. Pes mi edeceksin? Hiç mi uğruna yaşayacağım bir şey yok?
Var. Vatanım var. Bayrağım var, kardeşlerim var. Sen varsın. Ama benim gücüm kalmadı Derya. Benim savaşacak gücüm kalmadı. Sanki 100 yıldır yaşıyor gibiyim ben. Düşüncelerim, bedenim, yaşadıklarım artık her şey ağır geliyor. Her şey.
Bitti mi yani? Öylece gidecek misin? Gitme.
Her şey güzel olacak. Sen çok mutlu olacaksın. Bunu hak ediyorsun. Bak biri çıkacak karşına. Benim gibi kalbini kırmayacak. İyi biri.
Doğru. Kalbimi senin gibi kıran olmadı. Ama kalbime senin gibi dokunan da olmadı. Olmayacak da.
Olacak. Çocukların olacak. Senin gibi güzel bakan, güzel gülen.
Söyleme böyle şeyler. Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyorum.